Taraftarsözlük.com'un sunduğu Spor Toto Tahminleri programımız başlıyor. Evet sevgili Spor Toto severler, Spor Toto Part 2 yani ikinci bölüme hoş geldiniz. Biliyorsunuz oynanan Premier Lig maçlarını salı günü değerlendirmiştik. Kanalımızda bulabilirsiniz hala izlemediyseniz. İzleyenler de zaten şu anda bu ikinci bölümün olacağını biliyorlardı. Perşembe günü de yine akşamüstü saatlerinde kalan Fransa maçlarını konuşuruz demiştik 8-10 dakikalık bir videoyla. Hemen ona bağlanalım dedik. Tekrar hoş geldiniz. O videoya göndermiş olduğunuz like'ları, beğenileri lütfen buraya da bekliyoruz. Her zamanki gibi biliyorsunuz algoritma YouTube sizin beğenilerinizle ve abone olmalarınızla bizlere katkı sağlayabiliyorsunuz. O yüzden şimdiden teşekkür ediyorum. Sivas Galatasaray mücadelesi de başladı. 7. dakika şu an 0-0 devam ediyor ve dediğim gibi çok fazla vaktinizi almayacağız. Hemen zaten 5 maçı konuşacağız. Bu arada şeyi de söyleyeceğim. Orada konuştuğumuz 10 tane Premier Lig maçı ile ilgili neler yapabiliriz diye. Tabii daha oynanmayan maçlar var. Mesela akşam Lorient'in maçı var. Lorient'in. O nasıl olacak bilmiyoruz. Başka tabii bekleyemedik o saatleri çünkü Altı Pas programımız olacak akşam saat 22.30 civarında Artistix TV'de yine Arda'nın kanalında. Biliyorsunuz her hafta yayıncı dostlarımızla bir kanalda yapıyoruz. Haftada 2 gün bir kanalda, diğer hafta 2 gün pazartesi ve perşembe diğer kanalda devam edeceğiz. Başka Toto'da olan ne maçı var? Şöyle baktığımızda Marsilya Toulouse'la oynayacak. Bugün akşam Toto'da Marsilya'nın maçı yok gerçi. Gerisi oynadı herhalde ya. Toulouse oynadı, Nantes oynadı. Başka yok. Evet, kısaca geçelim hemen. Çok fazla uzatmayalım. Dediğim gibi beğenileri, like'ları gönderdiyseniz, kanalımıza da abone olduysanız hemen kısaca söyleyelim. İlk 10 maçla ilgili fikir değişikliğim var mı? En son söyleyeceğim onu da. Bakalım şimdi Angers Lorient mücadelesi sevgili dostlar. Şimdi bültenin Fransa maçları arasında en kötü en zor maçlarından biri. Neden? Angers çünkü ligin son sırasında, böyle takımlardan her zaman korkarız biliyorsunuz ve hafta arasında da Ajaccio karşısında 1-0 yenildi penaltıdan yediği golle ama başa baş mı mücadele sergiledi aslında. Mücadele de ediyorlar ama Lorient tabii 7. sırada Lorient ve bu akşam dediğim gibi Montpellier ile oynayacaklar. Yendiler ya da berabere kaldılar. Muhtemelen yenerler. En azından yenilmezler diye düşünüyorum ben kendi evlerinde. Tabii bu deplasmanda Angers kendi evinde daha çok puan almaya çalışacak ama orta sahasında bir tane oyuncuları var. Boufal biliyorsunuz dinlendirilmiş, oynamayacak ve Onay yine dinlendirilen bir başka orta saha oyuncusu. Lorient'in de kalecisinden ve defansında birer sorun var. Birer oyuncu da. Valla bu maçın işin içinden çıkamadım sevgili dostlar ve baktığınız zaman Toto oynayıcıları da aynı şekilde %32, %30 ve %38 ile gitmişler. Lorient biraz ağır bassa da Angers'den kendi evinde çekiniyorum. Ben sanki bir haftanın Fransa'da beraberlik maçlarından biri gibi görüyorum ben bu mücadeleyi sevgili dostlar.
Angers çünkü bu deplasman, yani Lorient bu deplasmanda nasıl söyleyeyim size, 10 maçtır puan alamıyor. Bakın 10 maçtır puan. Geçmişe baktığımız zaman yani şu 2021'de, 2022'de, 2020'de oynadığıma 1-0 yenilmiş, 2-0 yenilmiş, 0-0 berabere kalmış. Bir tane kupa maçında kazanmış ama Angers hep kendi sahasında Lorient'i ya yenmiş ya berabere kalmış. Bu hani istatistik olarak veriyorum. Tabii ki bu istatistikler geçmişte öyleyse şimdi öyle olacak diye bir şey yok. Tabii Lorient baktığımız zaman Angers geçmişteki yıllarına göre belki bu sene daha kötü durumda diyebiliriz. Kadro aynı değil ama başa baş mücadele de ediyorlar yani ve uzun süredir galip gelemiyorlar. Onu söyleyelim. Lig bitmeden önce, yani Dünya Kupası arasına girmeden önce arka arkaya bir 7-8 maç mağlubiyet serisi vardı. Lorient'e baktığımızda deplasmanlarda da onlar o kadar iç açıcı bir performansları yok. Onu söyleyelim. Yani şöyle yok. En azından tamam Brest'i, Auxerre'i yenmişler ama Troyes'le berabere kalmışlar. Strasbourg'la berabere, pardon özür diliyorum. Strasbourg'la Troyes'le berabere kalmışlar. Yani biraz daha Lorient'e daha yakın olsa da dediğim gibi maçın içinden çıkamadığım bir maç. Ben Angers'in bu maçta en azından bir puan koparabileceğini düşünerek beraberliği ön plana aldım. Hatta tekten beraberlik geçtim ama sürprize gitmek adına bakın burada favori Lorient'dir. Lorient'in yenmesi ya da yenilmemesi 0-2 normalidir. Nasıl ki Arsenal maçında Arsenal'in yenmesi normal dedik ama Brighton tarafına sürpriz aradık. Burada da Angers tarafına sürpriz arayabilirsiniz sevgili dostlar. Ben 0 aldım bütçemi başka maçlarda harcayabilmek adına ve dediğim gibi 256'ya sabitliyorum. Aranızda 4, 8, 16 oynayanlar da var ve 1152 liralık 10-20 tane kupon yapanlar da var. Ben 256'ya sabitlediğim için kendim her zaman 256 mı oynuyorum? Yok. 128 yapıyorum, 64 yapıyorum yanına ya da 2 tane 128 yapıyorum filan falan. Nail, Semih, Onur Bey hoş geldiniz. Lorient kaybetmez gibi aynen öyle duruyor. Valla challenge'lar iptal değil sevgili dostum da bir arada denk getiremedik bir türlü sevgili Tolga ile Derman'ı. O yüzden bu hafta yapamadık ama haftaya Tolga olmasa bile Derman müsait olursa Derman'la sevgili Doğan Bağış'ı alacağız. Doğan Bağış da sık sık aranızdan Toto Challenge'lara katılan başarılı, farklı bakış açısı olan iyi bir dostumuz. Biliyorsunuz Doğan Bağış. Buradan geçmiş olsun diyelim, ona da ayağını kırmıştı en son halı saha maçında. Haftaya belki Tolga olmazsa ya Tolga ile Derman olur, Tolga olmazsa Derman'la Doğan olur. Ya da Derman olmazsa Tolga olursa Tolga ile Doğan olur. Bir şeyler yapacağız haftaya yani. Evet, bu maçta dediğim gibi işin içinden çıkamadım ama altını çiziyorum. Mesela Brighton Arsenal maçında nasıl sürprizle altını çiziyorum? Ben 1-0'a gitmişim, sen 0-2 git ya da 1-2 yap. Arsenal maçından bahsediyorum. Ama ben altını çizmişim. Ben orada başarılıyım, başarısızım önemli değil. Ben 1-0 yazmışım, atıyorum 2 olmuş. 2 normal sonuç. Burada Arsenal'in yenmesi kimseye çözüyor. Sen sürprize yönlendirdin beni. Gitme, normal sonucu söylüyoruz Arsenal'in yenmesi. Burada da öyle. Lorient kaybetmez gibi ilk bakışta durduğunuzda ama Angers'den ben korkuyorum. Bir beraberlik riski olabilir. Dönecekse de hani Toto tarafından, Angers tarafından sürpriz arayın diyorum. Ben 0 aldım, 0 öneriyorum. Maçın bir birlik beraberlikle sonuçlanacağını düşünüyorum. Fransa'da haftanın Beraberlik maçı gibi görüyorum. Yılbaşı var, oynanmaz bunlar ama kesin hayırlısı artık. Fransa Ligi'nde her şey oluyor ama aynen. Hele ilk golü Angers atarsa korumaya geçer. Belki Lorient son anlarda beraberliği yakalar filan falan. Altını çizdiğim tehlikeli maçlardan biri. O yüzden daha fazla uzatmayayım sevgili dostlar. Diğer maça geçeyim ama altını çizdim ya. Bir şekilde o iki tercih yapın. Ya 1-0 ya 0-2, 0 ortak tercih olsun. Ben tek 0 aldım. Dediğim gibi alternatif kuponuma da 0-2 yerine 1-0'a giderim belki. Monaco Brest mücadelesinde burada sürpriz aramadım. Hani Monaco baktığımız zaman hafta arasında da maç yaptı ya. Auxerre deplasmanından 3-2 ile galip ayrıldı. İyiydi, fena değildi. Beğendim yani. Brest'e baktığımız zaman Lyon karşısında onlar da fena değildi. Bakın mesela Brest'te iddaa tahmini videolarımızda karşılıklı gol var olarak aldık. Hani Brest yenilse de gol atar ya da Lyon yense de mutlaka gol atar diye karşılıklı gol var almıştık. Lyon da çok iyi geldi. Hani iyi olduğunu zaten söylemiştik de nasıl geri geleceğini bilemiyoruz. Fransa maçları daha yeni oynanıyor hafta içi biliyorsunuz. Dediğim gibi Monaco Auxerre galibiyetiyle başladı. Kendi evinde de Brest'e karşı galip gelebilir diye düşünüyorum ben. Hani gol yese de 2-1 3-1 galip gelebilir diye tek geçtim. Eğer yüksek bütçem var benim, bu maçta ne sürpriz arayayım diye soranlar olursa sıfırla sürpriz arasınlar. Brest galibiyeti beklemiyorum. Monaco'yu iyi gördüm çünkü. Gelelim Nantes Auxerre mücadelesine. Evet, bu 13 ve 14. sıradaki maçlarda iki tercih ayırdım ben sevgili dostlar. Her ne kadar Nantes kendi evinde evet net kazanır gibi görünse de Auxerre de tehlikeli bir takım ki Monaco'ya karşı nasıl zorluk çıkardığını gördük. O yüzden tehlikeli bir maç, en az iki tercih geçilmesi gereken bir maç. Nantes Troyes deplasmanındaydı. Troyes deplasmanında iyi de oynadı. Fena da oynamadı. Gol de bekliyordum ben ama atamadı. 0-0 berabere kaldı. Şimdi kendi evinde. Bir de bunlar direkt rakip mesela Nantes 16. sırada 14 puanla, Auxerre 18. sırada 13 puanla direkt rakipleri, yani Auxerre'in de mutlaka yenmesi gereken bir mücadele. Kendi evinde ev sahibi avantajıyla Nantes'ta bir adım iyi önde görüyorum ben ama sürprizle çıkma ihtimali var. Sakat cezalı iki takımda da görünmüyor. O yüzden buraya da ilk tercih olarak Nantes'ı koydum. Nantes'ı koydum yani. Yanına da sıfırla sürpriz aldım sevgili dostlar. İki tercih ayırdım yani buraya. Yani birin yanına ya 0 ya 2 mutlaka alın. Ben sıfırla sürpriz aradım diye söyleyeyim. Evet, 14. maçımız Toulouse Ajaccio ya da Ajaccio, nasıl okunuyorsa Ajaccio, Ajaccio, neyse tam nasıl okunuyor bilmiyoruz Fransa'daki tabirleri. Toulouse'u en son Galatasaray'la hazırlık maçı yaparken izlemiştik. 2-1 yenilmişlerdi biliyorsunuz ve Toulouse bugün Marsilya deplasmanında olacak. Orada hadi yenildiler diyelim. Bu mücadelede mutlaka direkt rakibi karşısında kazanmaya çalışacak. Orta sıralardalar ama düşme potasına da çok yakınlar. Böyle 2 puan falan fark var Toulouse'la Ajaccio arasında. Deplasman takımı da dün Angers'i yendi kendi evinde. Ligin son sırasındaki Angers'i yendi biliyorsunuz. 40. dakikada attığı golle O yüzden onlar için bir güzel bir 3 puan oldu. Morallendiler hafta arasında. Ama Toulouse'un dediğim gibi bugün Marsilya'ya yenildiğini düşünürsek bu maçı mutlaka kazanması gerekecek sevgili dostlar. Ve Toulouse kendi evinde biraz daha iyi olduğu için yine ev sahibi taraftan, bir de Ajaccio tarafında mesela forvetlerinden biri sakat görünüyor. Orta sahada da yine bir tane eksikleri var. Toulouse tarafında da bir tane defansta sakatları var. Onu söyleyelim. O yüzden ev sahibi takım tarafındayım ben yine Toulouse'a 1 diyorum. Ajaccio'nun da bir beraberlik riskine karşı 1-0 olarak aldım. Hem Nantes maçını hem Toulouse maçını 1 ve 0 olarak aldım. İkisinden birinin 0'la biteceğini öngörürsek yani Toto açısından da iyi olur bizim için. Biliyorsunuz bu tür sürprizleri yakalamak. City oran açmamış, onu da aramak lazım. Sürpriz Everton belki yener, küme düşecek. Bizim Kasımpaşa gibi küme düşeceği zaman yeni yani orada da sürpriz bütçesi olanlar birin yanına bir sıfır arasınlar. Ben Everton'ı yenebileceğini sanmıyorum ya. Derman 15 bilsin çükümü keserim. Artık kesecek bıyığını oranı buranı keserken en son çüküne mi geldi? Toto mu keserim, bıyığımı keserim, çükümü keserim. Gene bilim ligleri az çok biliyor mu? Aynen aynen İbrahim Özsoy kardeşim. Bizim ligimiz olsa iyiydi. Bak bu hafta Trabzon'u falan sürprizini yakalayabilirdik mesela. Karagümrük'e yenildi ya. Zaten tek geçmem Trabzon maçlarını biliyorsunuz. Evet, son maçta Lyon-Clermont mücadelesi sevgili dostlar. Lyon'u da dediğim gibi dün akşam biraz takip ettim, izledim. Hem City maçı hem aynı anda Paris Saint-Germain maçı hem de Lyon maçı. Lyon da iyiydi. Coşkulu döndü Brest karşısında. Gol yese de kazandı. Zaten onu öyle anlatmıştık iddaa videomuzda anlatırken. İleride iyi ama defansında sorunlu. Kazansalar da gol yiyorlar diye anlatmıştık. Clermont'a baktığımız zaman onlar da kendi evinde Lille dayanamadılar ve 2-0 yenildiler ve bir de kırmızı kart gördü Clermont tarafında defanstan bir oyuncu. Bu deplasmanda olmayacak. Lyon tarafında yine klasik eksikler var bir iki tane ama Lyon'u iyi gördüm ben. O yüzden bu maçı tek geçtim. Bütçe harcamadım. Yani Lyon ve Monaco maçlarını bütçe harcamadan bir geçtim. Nantes'a 1-0, Toulouse'a 1-0 ve Angers Lorient maçına da direkt 0'la geçtim ki kuponu 256'ya denk getirebilmek için sevgili dostlar. Ya dediği gibi Nail'in 50 kuruşluk 50 tane 100 tane kupon yapın ya da 4-8-16'lık 3-4 tane böyle alternatif yapın. Hazırda devretmişken biliyorsunuz bu hafta da inşallah devreder ki ligimize gelir diyelim. Dediğim gibi like'ları, beğenileri unutmayalım sevgili dostlar. Bir de abone değilseniz videonun altında abone ol diyorsa size YouTube, basın abone olun, ücretsiz bir şekilde size bir zararı yok. Bize de algoritma gereği gerekli destekleriniz açısından. Evet, daha önce bir önceki Toto videomuzu izlemeyenler de izlesinler. Premier Lig maçları orada. Orada ben size Premier Lig maçlarını anlatırken henüz Chelsea oynamamıştı, oynadı kazandı. City oynamamıştı, oynadı kazandı. Başka United oynamamıştı, o da oynadı kazandı. Zaten United deplasmanda olduğu için Wolverhampton'la 0-2 geçmiştik. O tercihim aynı. Diğer tercihlerim hala aynı. O videodaki tercihlerimi değiştirmiyorum.
Bazılarınız Newcastle United'ı tek alsak mı diyor. Olabilir. Bütçe yoksa tek alınabilir ama Leeds United'ın da bir beraberlik riski gelebileceğini söylemiştim. Brighton Arsenal'de sürpriz aradım. Bakın Arsenal iyi kazanabilir evet ama Brighton deplasmanı bu. O yüzden Arsenal yazacaksanız bile en azından evet ben 1-0'a gittim. Külliyen sürprize gittim ama siz Arsenal yazacaksanız bile yanına mutlaka 0 ya da 1 ile bir tercih daha ekleyin diye uyarayım. Onun dışında belki bir yerden tercih alabilirsem Premier Lig'den kimin tercihini çıkarayım diyorsanız risk almak için Chelsea de iyiydi, fena değildi. Nottingham Forest deplasmanında zorlansa da kazanabilir. Biz 0-2'ye gittik belki bir 0 sürprizi çıkarsa diye. Belki Chelsea'ninkini alabilirsiniz. Belki Newcastle United'ın bir tercihini alabilirsiniz. O videoyu izleyince oradaki tercihlerimi de anlayacaksınız zaten. Buradakileri de hemen 12-13 dakikada izlersiniz. Buradaki tercihlerim de bu şekilde. Tavsiyelerim, önerilerim, kendi fikirlerinizle aynı fikirde olduklarınızı değerlendirin kuponlarınızda. Aynı fikirde olmadıklarınızı da kendi fikrinizi mutlaka değerlendirin sevgili dostlar. Benimkini değil. Çünkü benimkinden 13-14 kazanıyorsunuz, 15 kazanıyorsunuz. Teşekkür ediyorsunuz. Eyvallah, katkımız oluyor. Mutlu oluyoruz. 3-4 maç bizden alarak tutturduğunuzda ama benim yüzümden yatarsanız hem bana kızarsınız hem kendinize kızarsınız. Niye onu dinledim diye. O yüzden kendi tercihiniz önemli. Dediğim gibi like'ları, beğenileri unutmayalım. Videonun altında yorumlarda buluşalım. Yine Fransa'da beklediğiniz sürprizleri bu videonun altına da yazabilirsiniz ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Galatasaray maçı var bir yandan, çok da uzatmayayım. 5 maçı da burada konuştuk, tamamladık. Yine izlemeyenler dediğim gibi Toto'nun ilk bölümü kanalımızda duruyor. Ana sayfaya girdiğinizde biraz aşağıya gittiğinizde Toto klasörü var. Toto'nun bütün videoları orada. Orada ilk partı yani ilk bölümü izleyebilirsiniz. Bu da ikinci part, ikinci bölüm. Kısa tutalım. Devletin delisi 256 kupon açılımında 5 tonu kupon içinden işe yaramayacak en az 150 tane kupon oluyor. Ben programda kuponu açıp temizlik yapıyorum. Eyvallah kardeşim, en güzeli, bravo. Stratejinizi belirleyin ama mutlaka bütçenizi bölüp alternatif kuponlar yapın. Ben öyle yapıyorum. Bazen 10, 11, 12 gidiyor. 12, 11, 10 oluyor filan. İnşallah bu haftada en az 12-13 maçta sizlere yardımcı olmuş olurum. Kupon şansımız, kolon şansımız yanımızda olsun efendim. Daha fazla uzatmayalım. Sevgiler, saygılar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Şansınız bol olsun efendim. Hoşçakalın.
Taraftarsözlük.com'un sunduğu Spor Toto tahminleri programımız sona erdi.
Evet.